Yapan üzerindeki kandır. Bayrakları bayrak yapan üzerindeki kandır. Toprak uğrunda ölen varsa vatandır. Toprak uğrunda ölen varsa vatandır.
Yavaşça.
Hadi aşağı taraf.
Yandan yandan. Öne geçme bak. Fazla gitme.
Beyaz çek ya.
Kırmızı. Beyaz. Kırmızı. Beyaz. En büyük Cibo.
Yap bakayım Ahmet.
En iyi Hacı yapıyor abi.
Küçük küçük. Yavaş yavaş daireli. Biraz genişlet. Hadi.
Bacağı buradan bırakmayın.
Şimdi daha diğer taraf. Hadi geniş.
Hatta suyu satmak için getirdik.
Ses gelsin, ses gelsin. Ses gelsin.
Ya senin dengenle benim dengem bir mi? Dengen dedik sadece.
Güzellik paylaştıkça çoğalıyor. Arkadaşlarımız akıl etmişler, Gesi sevdalıları, Gesi'de bir doğa yürüyüşü yapalım demişler. Çok heyecanlandım ben de duyunca. Meydanda toplandık. İşte 30 kişi olduk zannedersem. Meydandan Eğribucak, Paşapınarı, Nize Çayırı'na kadar yürüyelim dedik. İlk doğa yürüyüşümüzü Gesi'de böylece başlatmış olduk. Organize eden arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Dilerim ki bu her hafta, her pazar büyüyerek devam eder. Gesi'nin her gün, her pazar başka bir bölgesi, başka güzellikleri, başka tarihi yerlerini görürüz. Gördüklerimizi de paylaşırız. Paylaştıkça da paylaşanlar artar. Bu güzellikler hepimizin güzelliği haline dönüşür. O kadar güzel bir yürüyüş oldu ki Paşapınarı akıyor, gürül gürül akıyor. Doğa uyanmış, çiçekler açmış, alıçlar, alıçtı değil mi?
Alıç,
Alıçlar bembeyaz, gelinlik gibi her taraftan yükselmiş. Ceviz ağaçları rengarenk, yeşil, kırmızı bütün tonlar birlikte. Sarının en güzellerini görüyorsunuz, yeşilin içinde parlıyor. Su gümbür gümbür akıyor. Biz içinde yaşadığımız bülbüllerin sesi zaten bir başka güzellikte şakıyor. İçinde yaşadığımız zaman çok fark etmiyoruz. Uzaklaşınca daha hasret kalıyoruz bu tür güzellikleri yaşamaya, paylaşmaya. Gerçekten çok güzel bir pazar oldu hepimiz için. Birbirimizi de daha sevdik zannedersen. Birbirimizi tanıdık, birbirimizle temas ettik, konuştuk, paylaştık. Gesi'ye ilişkin anılarımızı paylaştık. Teşekkür ediyorum. Bu güzellikleri hep paylaşalım istiyorum ben.
Gesi çok güzel, türküsü çok güzel.
Çok güzel oldu.
Evet.
Bravo.
Süper.
Çok güzel.
Harika.
Süper oldu.
Bravo Hürriyet.
Tamam.
Bu doğa yürüyüşümüzde tarihi binaları, yerleri de es geçmeyelim dedik. Gesi'nin değirmenleri ünlüdür. Değirmenlerimizi de bir kısmını görebildik. Kaya kiliseleri gördük. Bu değirmen Gesi'nin bir dönemler çok iş yapan değirmenlerindendi. Ben hatırlıyorum. Yani teknoloji o kadar hızlı gelişiyor ve var olan şeyler o kadar hızlı yok oluyor ki ben 10 yaşlarındayken bu değirmende bulgur yaptığımızı biliyorum. O yıllara kadar, yani 40 yıl öncesine kadar demek ki bu değirmenleri biz kullanıyorduk. Şimdi gördüğünüz gibi bir yıkıntı halinde. Hani dilerim ki bu yeniden doğa kendi köyümüzle ilgilenmeye başlamamız değirmenlerimizden en azından bir tanesini de yeniden çalışır hale getirmemize neden olur. Hatta bir kez sadece değirmen konulu bir yürüme bile yapabiliriz diye düşünüyorum. Gündemimize alalım böyle bir şeyi. En az 13 falan zannedersem Gesi'de değirmen var. Her birini hani çeksek, biraz öyküsünü koysak ve bunların bir kısmını restore etmeyi ve yeniden doğal bulgur üretmeyi becerebilsek ne kadar güzel olur. Cidden teknoloji bizi hem kendimize yabancılaştırıyor, hem yaşadığımız mekana yabancılaştırıyor ve insan olmaya yabancılaştırıyor birazcık. Bu geziler bizde bu yeniden bu özelliklerimizi, doğanın bir parçasıyız, insanız, doğayı yok ettiğimiz müddetçe kendimizi de yok edeceğiz anlamına gelir. Bunları da yeniden diriltiriz diye düşünüyorum. Yeniden insanlığımız da güçlenir, dolayısıyla sevgimiz de güçlenir diye düşünüyorum.
Çok güzel.
Şimdi burada büyüklerimiz bulgurla uğraşırken biz çocuklar da işte dağlarda bir taraftan koşturur oynarız. En keyif aldığımız şey de şu kayalardan kına yapmaktı. Bunu tükrükleriz, ıslatırız, işte yumuşatırız, elimize süreriz. Kırmızı kınalarımız olur. En büyük eğlencemiz de çocukken bunlardan biriydi. Tabii hedik yemek ayrı bir keyiftir. Hele de cevizle.
Soğuk oluyor ama öyle. Hı. Şarkı akarsa ne olacak? Sabah kalkmaya 20.
Millet erken, piknikçiler erkenci ya. Gayrı bak burada yer yok bulamam arabadan öyle ya.
Ya sen kahvaltını yapar abi ya.
Yapacağım.
Ben sana bir tabak hazırlayayım mı?
Ya abi öyle abi. Her gün saat alacak.
Diyorum ki Serap, en küçüğümüzle en büyüğümüz.
İkisini beraber fotoğraflayalım değil mi?
Yürüyüşün en küçüğü en büyüğü.
En büyüğümüz sen misin şimdi?
Evet, benim, benden başka yok.
Ablamız bizim. Senden sonra da benimdir. Asaf.
Ya abi sen şu otur da kanın öyle.
Efendim?
Gesi bağlarını donanıyorum, yitirdim yarimi, anam aranıyorum. Yitirdim yarimi, Bir çift selamına güveniyorum. Gel otur yanıma, hallerimi söyleyeyim. Halimden bilmiyor ben o yâri neyleyim. Gesi bağlarının gülleri mavi, ayrıldım yarimden, anam gülmeyeyim gayri. Ayrıldım yarimden, anam gülmeyeyim gayri. Alımı yeşili bağlayım gayri, örtün pencereyi, anam esmesin yerler. Dertli olduğumu anam bilmesin eller.
Bunu da yapalım.
Gesi bağlarında
Memiş Bey bir tane oyna da seni seyredek. Buna oynatmak Kasım Oynam ya sen ya.
Furkan ayakkabı ister buna. Televizyona.
Felaket gelir.
Gel ya, gel ya.
Analar doğurur, ele bağışlar,
Memiş Bey de gelmiş.
Ocağa et koydum, yiyesim geldi, ciğerim anam, anam göresim geldi.
Ya bana dediler ki masaya çok uyuyorlar diyor.
Ciğerim anam, anam göresim geldi. Açıp da mezara giresim geldi. Şimdi
Sehpa uzakta çek. Şurada.
Anam
Usta, gel şuradan.
Ağam İstanbul'u mesken mi tuttun ama gördüm güzelleri beni unuttun ama gördüm güzelleri beni unuttun ama Gesiye dönmeye yemin mi ettin aman, gayrı dayanacak özüm kalmadı aman.
Oğlum.
Mektuba yazacak sözüm kalmadı aman.
Hacı abi. Güzel gel bu tarafa doğru ya. Bize demli abi reklama ihtiyacımız var ya.
Evet.
Güzel gel ya. Evet, dikkat edin, aşağıya uçmayın. Yavaş yavaş.
Ağam sen gideli 7 yıl oldu aman, diktiğim fidanlar meyveye döndü aman. Diktiğim fidanlar meyveye döndü aman. Seninle gidenler gesiye döndü aman, gayrı dayanacak özüm kalmadı Aman. Mektuba yazacak sözüm kalmadı aman.
Oynayacağım işte.
Oynat o zaman.
Orada abi oynayacağım. Hazır köprüde be.
Köprüden geçtik elini sonra.
Emir bağı birbirine bulanır, Emir bağı birbirine bulanır. Altın yüzük parmağında dolanır, gelin dolanır. Altın yüzük parmağında dolanır, gelin dolanır. Burnunu büyüdü gelin olalım, burnunu büyüdü gelin olalım. Kız iken sevdiğim sen değil misin, gelin sen misin? Kız iken sevdiğim sen değil misin, sen değil misin? Bilemedim yaylamızın yolunu, bilemedim yaylamızın yolunu. Saçım uzun bağlasınlar kolumu, gelin kolumu. Saçım uzun bağlasınlar kolumu, gelin kolumu. Eğer anam seni bana vermezse, eğer anam seni bana vermezse, yemin ettim keseceğim yolunu, gelin yolunu. Ah yemin ettim keseceğim yolunu, gelin yolunu.
Arkadaşlar bugün çok güzel bir şey oldu. Yani evvelden tanıdığım, tanımadığım özellikle Darsiyaklı arkadaşlar. Kendilerini şahsen tanırım yani simayen tanırım ama şimdi daha da yakından tanıma fırsatı buldum. Bir nevi bugün gerçekten çok güzel bir şey oldu. Bir Gesi Darsiyak kaynaşması. Çünkü aynı toprağın insanlarıyız. Aynı muhitin, aynı şeyin insanlarıyız. Aynı suyu içiyoruz, aynı havayı soluyoruz. Bugün hep beraber bir araya geldik, bir yürüyüş tertipledik. Yani şey yaptığımız, yani yürüyüşümüz de öyle uzun boylu olmasa bile bir kaynaşma açısından, etrafı görmemiz açısından, birliğimiz, beraberliğimiz açısından bizim Şakir hocamızın bir lafı vardır. Bunu her şeyde tekrarlar ve kalıplaşmış hale gelmiştir artık. Yani bu bizim gençlerin dilinde veya ihtiyarların dilinde Allah birliğimizi, beraberliğimizi bozmasın, bozmak isteyene de fırsat vermesin diye bir duası vardır. Gerçekten de Allah bu birliğimizi, beraberliğimizi bozmasın. Bunu devam ettirelim, bu birliğimizi, beraberliğimizi. Bu tür etkinlikleri çoğaltalım, yayalım. Yani bizden sonraki gelecek nesiller de hiç olmazsa bu topraklara sahip çıksınlar. Biz nasıl elimizden geldiğince bizden önce giden nesillerin topraklarına sahip çıkmaya çalışıyorsak, bizden sonraki gelen nesiller de bizim topraklarımıza sahip çıksınlar. Buraları öldürmeyelim. Şu yeşillikler, şu güzellik solmasın. Onun için bu tür şeyler basit gibi görünebilir ama bu adımlar, yani atılan bu adımlar bunlar için önemli. Bu yürüyüşler, bu kaynaşmalar, bu bir araya gelişler inşallah yani bunu devam ettirmek istiyoruz. Yani devam ettirelim, şey yapalım, yani tanıyalım, birbirimizi tanıyalım. Darsiyak ve Nize, Gesi. Darsiyak ileridedir, Gesi buradadır. Yani biri Darsiyaklı geçerken Gesi'nin içinden geçer gider ama birbirimizi hiç tanımayız, şey yapmayız. Yani sadece eskiden beraber okumuşlar var. Mesela Salih ile Serap'ın sohbetinden şey yaptım. Beraber okumuşlar ama birbirlerini tanımıyorlar daha. Aradan epey süre geçmesine rağmen birbirlerini tanımıyorlar. Mesela ben Mehmet'le evvelden beri yani şey yaptım. Beraber mesleki açıdan beraber çalıştık. Ama sonradan şey yaptım. Mesela arkadaşların hiçbirini tanımıyorum. Şükrü'yü tanıyorum, sizi simayen tanıyorum, Salih'i evvelden yani o da iş ilişkileriyle dolayısıyla tanıyorum, şey yapıyorum. Bu şeyimiz büyüsün. Bu yaptığımız bugünkü etkinlik devam etsin. Kaynaşmamıza, şeyimize vesile olsun. Benim söyleyeceklerim bu kadar ama hepinize teşekkür ediyorum yani şu şey için. Çok güzel bir şey. Bugün gerçekten çok güzel bir şey.
Tamam. Öncelikle bu organizasyonu gerçekleştiren iki Gesi'nin alayına Gesili'den haberleştiğimiz ve onu yöneten Gesi'deki dostlarımız, abilerimiz, arkadaşlarımıza öncelikle teşekkür ediyorum. Bu birlikteliğimizin temelinde Kayabağ'daki Facebook sayfamız ve Gesi Alayı iki kardeş sitenin birbirleriyle buluşmasıyla başlamış olan ve gerçekleşmiş olan bir organizasyon. Bunun yöneticileri Ahmet Bey, Asaf abim, ondan sonra bu taraftan İhya Bey'e ve bütün arkadaşlara bu organizasyonun, yani bizleri bir araya getiren, sebep olan, vesile olan oldukları için teşekkür ediyoruz. Gesi bu bölgenin merkezi, 13 Pare Köy'ün nahiyesi ve merkezi. Bir ilk önce burada yürüyüşü, burada olması bizim için önemliydi. Yani bu ben ilkini Kayabağ'da yapak desek de ben Gesi'de yapalım derdim. Ama kendi kendine zaten ilki Gesi'de gerçekleşti. Ama Gesi'de bilmemiz gereken 13 Pare Köy'ün hepsinin ortasından sular akan, vadisi olan çok güzel bir köy. Bu köylerin ve bunları tanımamız, bu bölgedeki insanlarla eskisi gibi diyaloglarımızı artırmamız, birbirimizi tanımamız açısından bu büyüyen, gelişen Kayseri'de kaybolmamamız. Gesi dediğimiz zaman bize Kayseri'de sordukları zaman ilk söylediğimizde Gesi. Gesi'nin neresinden dediğimizde Darsiyalı Kayabağ diye devam ederiz. Dolayısıyla Gesi bir merkezdir. Gesi bir havzadır. Gesi'dekiye bağlı olan, önceki nahiye olması münasebetiyle bağlı olan bütün köyler aslında Gesi'dir. Kayseri'de, Ankara'da sordukları zaman Kayseriliyiz deriz. Kayseri'de sordukları zaman Gesiliyiz deriz. Gesi'de sordukları zaman da Kayabağlıyız deriz. Yani bu sebepten dolayı Gesi'yi bir merkez olarak bununla birlikte diğer köylerimizin hepsini kucaklayarak ticari, siyasi, kültürel bağlarımızı biraz daha güçlendirerek şehirde var olmanın bir ürünü olmasını düşünüyorum. Şehirde bildiğiniz gibi işte Kayseri'de derler ki yerli derler, Hisarcıklı derler, Hacılarlı derler. Kayseri siyasetinde ve ticaretinde bunlar çok etkilidir. Ama Gesi bölgesi Kayseri'de ne siyasetinde de etkilidir, ne ticaretinde istenildiği ölçüde etkilidir. Yani hiçbir noktada da güçlü değildir. Bu da geçmişteki birlikteliğimizi kopardığımızdan dolayıdır diye düşünüyorum. Buradaki merkez olması münasebetiyle buradaki ortaokulun da bütün köylerin tamamı ortaokulda birlikte okumuşlardı. Biraz önceki Asaf abimin de söylediği gibi işte 70 doğumlu bizlere kadar ondan sonraki süreç içerisinde şehir kültürü başlamış ve artık bütün köydekiler, köyde oturanlar dahi Gesi Ortaokulu'nda değil, Kayseri'deki bir ortaokula gitmiştir. Ve bundan sonraki nesiller birbirlerini tanımıyor.
Kayseri'de dahi karşılaşsalar, okulda dahi karşılaşsalar tanımıyorlar. Bu tür toplantıların temelinde birbirimizi biraz daha yakından tanımamızı, ticari, kültürel, sosyal açıdan birbirimize destek olmamız için önemli olduğunu düşünüyorum. Bir de doğamıza sahip çıkmamız, birlikte kültürel hareketler yapmamız. Biraz önce bir değirmeni gezdik. Bu derenin içerisinde 17'den daha fazla bir değirmen olduğunu söylenir ama bir tanesinin numune olarak yaptırılsa bunu belediyeden talep edilebilir. Hep birlikte vardığımızda gücün olduğu yerde herkes, bütün siyasiler boyun eğmek zorunda kalır. Yani talep edildiği takdirde bir değirmeni gerçek hayata dönüştürülerek bir müze şeklinde gelip birileri gezebilir. Biraz önce gezdik. Gesi'nin her tarafında şırıl şırıl sularımız akan çeşmelerimiz var ama bunların yavaş yavaş kaybolmaya yüz tutmuş. Geçmişte yanlış uygulama olmuş ve bundan dolayı da bir sıkıntı yaşanmış ama bunları el birliğiyle gerçek hayatına dönüştürebiliriz. Bu sebepten dolayı bu organizasyonları devam etmesi kanaatindeyiz. Daha büyüyerek, genişleyerek, olması gerektiği şekilde. Ama önemli olan birbirimize hoşgörüyle yaklaşmamız gerektiğini düşünüyorum. Eksikliklerimizi tamamlayarak devam etmeyi istiyoruz. İnşallah önümüzdeki hafta pazar günü de Kayabağ'da ya bu tarafta veyahut da Belaş'tan yukarıya doğru yürüyebiliriz. Daha da arkadaşlar nasıl düşünülürse. Oradaki bir pazar günü de hep beraber davet ediyoruz. İnşallah önümüzdeki hafta pazar günü saati erken alalım diyen arkadaşlarımız var. Aynı olsun diyen arkadaşlarımız ama isterseniz burada veyahut da internet sitemizde birbirimizle yazışarak çok hızlı bir şekilde saat ve mekanın konusunda mutabık kalır, haberleşiriz.
İkisi değil mi?
Daha büyük bir katılımla devam ederiz diyorum.
Anneler günü.
Hepinize teşekkür ediyorum bu birlikteliği sağlayanlara öncelikle.
Benim hocamın da.
Devamını diliyoruz.
Onda.
Teşekkür ederim.
Dur, onun yolu var.
Ya
Biz Yavuz Bey, bak bak. Yavuz Bey, İsmet Bey.
bu